Kimsiniz lan siz? Niye geldiniz bu saatte?
Recep Bey, Zıp Zıp TV'den geliyoruz.
Öncelikle bir saniye. Şu kamerayı ver, mikrofonu ver. Kendine gel. Hangi kanaldı bu?
Zıp Zıp TV efendim.
Az önce bir tane kanal geldi. Tokatladım, geri gönderdim. Sen biraz hijyeniksin bu konuda, sevdim. Neden geldiniz bakalım söyleyin.
2020 hakkında neler düşünüyorsunuz Recep Bey?
2020'nin Allah bin belasını versin. Neden diye sor bana abi. Sor bana abi.
Neden?
Şimdi bu 2020 çok felaketleri getirdi başımıza. 2020'nin Allah bin belasını versin. Ben de bilmem neden böyle dedim. Malum olaylar işte.
Peki hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok serzenişli. Bütün bu yani şu 2 haftadan beri evdeyim. 16 gün oldu, 16. günüm. Sürekli Azeri Bülbül başaramadık dinliyorum. Kendimden geçtim.
Başaramadım, başaramadım ey.
Şurada görüyor musun? Yatağımda karşı demin orada. Şurada yatıp şurada kalkıyorum. Şuradaki yürüyüş koşu bandına da oturduğum zaman Azeri Bülbül dinlerim. Daha çok enerji veriyor. Evet.
Korunma anlamında neler yapıyorsunuz?
Hangi konuda korunma anlamında?
Virüsten korunma.
He, virüsten öbür türlü pardon. Şimdi virüsten korunma anlamında ben 25 litrelik kolonya aldım. Onu güzelce damacanaların içine koydum. Üzerine su koydum birazcık böyle. Onu çoğalttım. 500 metre küpe kadar bir sinerji yarattım. Bunu banyo yapıyorum bunlarla. Dezenfekte ilaçlarıyla gördüğün gibi eldiven. Bu da var ama sen sonuçta uzaktasın. 1 metre uzaktasın. O yüzden takmıyorum, kıymet bil. Evet, başka soru var mı?
Kaç günden beri dışarı çıkmıyorsunuz?
Dedim ya 16 günden beri diye. Bir daha sor. Adam akıllı sor.
Gençlere buradan ne mesaj vermek istersiniz?
Gençlere buradan. Evet. Beni çekiyorsun değil mi kamera? Çekiyor musun? Şimdi buradan sevgili gençlere selam olsun. Bakın sevgili gençler, ağzınızı burnunuzu kırarım. Yaşlılara, dedelerimize, atalarımıza, ninelerimize, örf, analı kültürlerimize kötü örnek olmayın lan. Abuk sabuk hareket yapmayın. Yaşlılara saygılı olun biraz lan. Sosyal medyada görüyorum öyle hareketler yapıyorsunuz yaşlılara böyle. Yok öyle yaptın, böyle yaptın, gittin geldin. Ayıp lan. Saygılı olun biraz. Siz de o yaşlara geleceksiniz. Allah Allah. Sor başka soru sor. Sinirlendim bak Allah'ım.
Peki yaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Yaşlarımız candır. Onları çok seviyoruz. Lütfen dışarı çıkmasınlar. Özellikle karşıdaki Rıfkı amca. Lütfen dışarı çıkma. Rıfkı amca. Duymuyor beni ama kulakları sağır. Dışarı çıkmıyor zaten ama çıktığı zaman nerede gördük? Üzücü bir olay bu. Rıfkı amca dışarı çıkmasın ve diğer amcalarımız da evinde kalsın. Gerekirse ben onlara ekmek alırım. Evet, soru var mı başka?
Peki hantavirüs hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hantavirüsü mü? Nedir lan o?
Hantavirüs, yeni çıkan virüsümüz.
He. Bu hantavirüsü herhalde bu Çinlilerin yaptığı yeni bir virüs. Yarasa mı yemişler? Ne yemişler onlar?
Fare yemişler efendim.
Fare mi? Bok yesinler. Şimdi çözemedim bunların ne yapmaya çalıştıklarını.
Hentavirüs hakkında bir şey diyemeyeceğim. Şu anda konuyla alakalı bir haber görmedim. Gördüğüm haberlerde de olayın gerçekte payı olup olmadığını da çözemedim o yüzden. Başka soru sor, adam akıllı olsun. Başka soru sor. Ne biçim adamsın lan sen? Evet gençler, boş verin onu bunu siz. Bu soru sormayı bilemedi. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen evden çıkmayın. Gerek bulmadıkça. Bok yok dışarıda. Oturun evinizde. Televizyonunuzu izleyin halinizde. İş için dışarı çıkanlara da dikkatli olmasını söylüyorum buradan. Lütfen dikkatli olun. Elinizi yüzünüzü iyice kapatın. Aa bak bunun gibi. Kamera ona uzakta olduğu için ben bunu takmadım. Normalde takmam lazımdı. Evet. Evet. Bu kadar röportaj.
Evet efendim, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi günler.
Hoşça kalın. Al şunu.